Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün altıgen şişle örülen altıgen hırkanın arka kısmının birleştirmesini göstereceğim. Öbür bölümlerini e, Instagram sayfamda aynı Emine'nin El Sanatları'nda resim olarak paylaşacağım. Çünkü bayağı uzun sürüyor. E, isteyen olursa e, ilk başlangıcını beş şişle başlanıyor. Onu göstereceğim. Yani şurasını e, etek kısmı etek kısmını e, artırması farklı. altı bölümden altıgen oluyor. altı bölümden oluşuyor fakat etek kısmı, yani şurası daha şişte bitmedi. Şurasını fazladan artırıyoruz. Onu gösteririm. E, ben şimdi sadece iki düz örgünün arkadan nasıl birleştiğini onu göstereceğim sizlere. Böyle iki arkasını ayrıca e, arka ense kısmını örülsün diye, fazla hani çekmesin diye arkasını ayrıca ördüm şiş takıp. Bakın böyle bu yuva, e, altıgenin tamamen şeyi bittikten sonra onun birleştirmesini göreceğim. İki şişin düz örgünün e, ipimizi e, şöyle alayım, size göstereyim. Şimdi ben başladım, hani başlarken biraz şey olmasın diye hiç fark etmiyor. İlk başlarmış gibi ilk şişimizde arka ters olarak, burası düz olarak örgünün ters ördüğü ters şişi elimize aldığımızda ilmeğimizi ters örüp ters örüp arkadan üstünden aşırıyoruz. Sonra onu bırakıyoruz. İpimizi arkaya atıp düz örgü olarak örüyoruz. Önden alıp üstünden kapatıyoruz. Ters taraftan ters örgü ördük. Arkasından alıp üstünden aşırıyoruz. Düz örerken düz yani tarafta olan bedenimizin arka kısmını düz örüp üstünden aşırıyoruz. Yani kesiyoruz. Tek tek kesmiyoruz da, yani bu şiştekini düz olarak, buradaki ters bize baktığı için ters olarak örüyoruz. Şöyle ipimi bu tarafta da misina şiş takılı da o yüzden şimdi bunu göstereyim diye arkadan düz örerken ipimizi arkaya atıp düz örüyoruz. Düz kapatıyoruz. Bakın bir tane ters ilmek örüyoruz.
Ters ördük. Arkadan, arkasından alıp üstünden aşırıyoruz. Öndekini düz örüp üstünden aşırıyoruz. Bakın böyle. İlmekler birbirine bakıyor. Bu arka hırkanın arka ense kısmı olacak. Hani biraz daha geniş olsun. Sonra ön bedenini, eteklerini hepsini bir takıp öreceğim. Instagram sayfamda resim olarak paylaşacağım. Çünkü bayağı uzun sürüyor örmesi. Ters aldım. Ters örgüyü. İpi arkaya atıyoruz. Bu tek ilmek ortada duruyor. Düz ördüm. Bakın üstünden aşırıyorsun. Arkadan ters tarafı ters ördük. Arkadan aldık. Bu şekilde devam ediyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu arka bedenin arkası, arka orta. Yani burası arka orta. Bakın böyle birleştirdim. Arka ortası. Ee, bunu katladığımız zaman şurası kolu olacak. Burası da yan beden. Bakın şöyle, şöyle göstereyim katlayıp. Yan beden. Burası bu dipten, en dipten fazla artırdım. Normal beş tane bölümü aynı şekilde artırılıyor. Bu e, etek kısmına gelecek. Yani şöyle katladığımız zaman, şöyle yapayım. Şöyle katladığımız zaman burası etek kısmı. E, ön yarısı, arka yarısı. Onun artırma şekli bakın böyle fazladan artırdım. E, bu bölümlerde her ilmekte bir tane, her ilmekte bir tane. İkinci sırada da aynı şekilde onu ayrıca paylaşırım. Ama bu etek kısmı ön orta ile arka ortanın yarısının fazla. Üçüncü sırada tekrar bir ilmek örüyorsunuz, bir tane artırıyorsunuz. Bir, bir ilmek örüp bir, yani burada on tane mi on iki tane ilmek fazla olmuş oluyor öbür bölümlerden farklı olarak. Sonra artır artı artırmalar hepsi aynı altı yerden. Buraya da model koydum. Onu da paylaşacağım. Böylece altıgen hırkanın şişle yapılmışını ben hiç görmedim. Ee, gören varsa paylaşabilir. Ben düşündüm tığla yapılıyor, şişle de yapılabilir diye. Öyle başladım, yapıyorum. Daha bitmedi. Bitirince tekrar sayfamda paylaşacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa Emine'nin El Sanatları YouTube kanalımdan yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.